Muhammed Acayip diyor.
çalıştığında.
Açtım.
Muhammed Acayip.
Ama evet şimdi bitiyor.
Ha, şimdi açtığımda.
Açtın mı kaydı?
Açtım.
Özel teşekkürler.
Güzel.
Bunların hepsine teşekkür ederim.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne özel teşekkürlerimizi sunuyoruz.
All of the fans sanki oyun bitti gibi.
And all of the fans.
Oha, Nvidia.
Lan Vida ne Nvidia'sı ya.
V.
O yeni şeyini Nvidia yapıyor ya.
Nvidia.
Müziğe bak abi, müziğe bak.
Ulan bu kadar adam ne yapmış bu oyunda? Ben onu çözemedim gerçekten.
Ne işte ya.
Lan oğlum ben size oyunun en şey halini gösteriyorum herhalde.
Yok abi.
Normalde şu izlediğiniz ilk deneyim değil ya.
Değil mi?
Ağladım. Şu logo şöyle vurunca çok vurucu olur. Evet bir şey yokmuş, boşuna açtık.
Hadi bak.
Ve şimdi asıl olaylar başlıyor.
Ne kadar sürüyor peki bu asıl olaylar?
Çok değil ya, o kadar değil.
Hadi bakalım. Ha ne oluyor?
Şey gibi oldu. MGS'de de oluyor ya. To be continued. Sonra credit akıyor, hiçbir şey olmamış gibi. Devam.
We have orders from the king. Have you any last words?
Your king was nothing more than the illusion my grandfather
Hayda.
Ne oluyor?
conjured up. You'd better start explaining, Merlina.
Atik ne yapıyorsun lan?
Merlina!
Amına koyayım kız.
You! How did you come by that scabbard? Where is the king?
Wait.
This was all he left after he disappeared in a puff of smoke. Just like one of the Knights of the Underworld.
There was never any King Arthur.
Allah Allah.
<gasps>
Aa,
Well done. And thank you, Sonic. With this scabbard, I can erase my grandfather's greatest mistake.
Oyun başlıyor. Asıl oyun başlıyor.
Aa.
Cutscene'e bak şimdi.
What?
peki bu oyunda Eggman yok mu?
Yok.
I shall make this kingdom eternal.
Hı.
Vay abi dehşet dehşet bir plot twist.
Evet.
Daha oyunun ilk saniyesinde bunu tahmin etmiştim zaten.
Dehşet abi. Şimdi bir CGI.
Aa işte bu CGI'ler güzel.
Ulan oyun şöyle olsa. Ah be.
Aa, mor kirpi.
Zıpla zıpla çekirge.
Mor.
Ne çekirgesi lan?
Zıplıyorlar işte.
Zıplayıver çekirge.
Aa tak.
Hoplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Aa, şu an paten kayıyorlar.
Bunlar gerçekten iyiymiş. Kassınlar.
CGI'ler çok iyi ya.
Bu adamların yapabildiği tek şey herhalde böyle CGI ya.
Ya artık sen de. Şimdi kaçıyoruz.
Bir de müzik.
Peki Grandfather'ın yaptığı hatayı düzelteceğim dedi de onun Grandfather ne hata yapmış ki, ne yapmış?
Şimdi neymiş? Ne? Yaptığı hata bu krallığın sonsuza dek gitmesini istiyor. En başından beri planı buymuş aslında. Her şeyi en başından beri biliyormuş.
E gitsin, bunda kötü bir şey yok.
Hayır şey yani. Dünyanın sonsuz olmasını istiyor.
Olsun, ne güzel.
Olsun.
İşte olmuyor, o yaptı işte. Yapacak işte.
E yapsın işte.
Yani işte göreceğiz yapabilecek mi yapamayacak. Lan bir ittirme.
Bize destek olalım hatta yapmasına.
Evet.
Aa, bu Sonic hangi nesilde yaşıyor?
Hangi nesil ne lan? <laughs>
Ne sorsam ne sorsam.
Z kuşağı.
Zoomer işte.
Zoomer kuşağı.
O nasıl bir soru oğlum?
Bu ne? <laughs> Hangi nesilde yaşıyor ya? Bak size bahsettiğim o hızlı gitme böyle bir şey işte.
O ne lan?
Hiçbir şey anlaşılmadı.
İşte bir an koşuyor işte öyle dümdüz. Ya bu oyunlar zaten mekanik olarak da o kadar derin değil.
Hiç değil hem de.
Yüzeysel oyun işte.
Hangi Sonic oyunu derin?
Anlayış derin işte.
Aa, bu Dark Souls'dan almışlar o şeyleri. Kutuları.
Lan dur ters gidiyor.
Chest'leri.
Gerçi bu
Kılıç kalkan
Tadımlık bir oyun
2009 ya.
eskide kaldı.
işte.
Ya şu ses tak tak sesinden var ya artık.
Lan ben onu oyunu yüzde izlerken bir tane görevde o sesi böyle 150-300 kere falan duyuyorum.
Jos.
O aralıkta bir şey. Sürekli böyle. Orada oyun kasmıyor ha. Fark ettiniz mi?
İyi iyi, hadi bakalım. Düzeldi o zaman sorunlar.
Belediye çalışıyor yani.
Let's go! İzleyicilerimizin de desteğiyle umarım daha iyi kasmayan şeyler
Dilencilik başlasın mı?
Alabiliriz.
Dalgalar.
Arkadaşlar bize şöyle birkaç tane capture kart lazım. Elinizde fazladan varsa aşağıya yazın.
Dilenci değilim kardeş.
Birkaç değil oğlum. Bir olsa bile yeter.
Bilenme oğlum yani.
Aşağıya yazın. Bir gönderin, gönderin bir şey olsun.
Bir gönder bak neler yapacak.
Neydi? Sana capture card'ı oyna diye gönderdim.
Bak. Bak neler olacak o zaman görün.
İşte bir şey olmayacak. Ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak bak.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Ben bıçaklandım daha önce, hiçbir şey olmuyor.
Ya şu ortamda kardeş şu setuplarla yani bunları yapabiliyorsak bence o zaman daha da eşya şeyler yapabiliriz yani.
24 FPS Deadly Premonition.
Orada bak böyle dönebiliyoruz. Oo.
Şu an ne oluyor ya?
Şu an botlarla karşıya geçtik.
Spamlıyorsun öyle.
Somewhere past this water tank. I better watch my step.
Siz de ne oynasak çakıyorsunuz kardeşiz. Sonic Adventure 2 oynayacağımız zamana geleceğiz ama.
Hayır, bir de hızla
Ona da çakabileceğiniz.
Ne oynayacağımız?
Sonic Adventure 2 oynayacağımız zamana da geleceğimiz ama.
Ha.
işte
Adventure'lar vardı ha.
hızla şeyi, bu mekaniği birleştirmeye çalışmışlar.
Abi bu oyun yani baksana yani gerçekten ama bir bozukluk var yani. Yadsınamaz bir gerçek.
Neyi bozuk?
Yani o şey duvardan tırmanırken bile bir bozuk bir şey o yani.
Yok lan. Neyi kötü? Normal animasyon işte.
Duvara çarpa çarpa böyle şey yapıyor.
Hayır, kılıcı saplıyor çıkarıyor.
Garip garip.
Saplıyor çıkarıyor.
Bilemiyorum.
Ne biliyorsun oğlum? Ne gördün?
Ne oldu? 2 yıldız aldın. Ezik.
Ya zaten 5 yıldıza gerek yok ya. Adam olana çok bile. Ve bir şeyler dönüyor.
So, it was all part of this plot.
Bu ne lan?
Ne oldu?
It keeps spreading.
Kulaklığımın kablosu takıldı.
It's only a matter of time before the kingdom is consumed.
Consume.
Consume the cum. Come, consume the cum.
Stand and watch our kingdom's
Arkada Genshin iniyor.
Burada böyle durup krallığımızın bilmem ne olmasına mı izin vereceğiz?
Installing.
Ve Sonic ve bunlar takım olurlar ve kötüye de karşı savaşırlar.
Aynen.
Is that the best that chivalry of yours can do?
Takım makım yok.
Sıra.
Neydi?
Listen, it's like I said before.
Abi şu oyunun hikayesine bak, bir de kalırsa bak.
Isn't there more to being a knight than serving a
Hikaye demedim oğlum. Anlatış yazım şekline bak.
Sir Sonic is right.
Çizim var.
And there's still time if you act now.
Aa, bu da her yerden çıkıyor.
Use the sacred swords to form a barrier around the
Bu oyunun Metacritic puanına bakabilir miyim izninizle?
50 falan bir şeydi.
58 mi? 53 mü?
54 mü?
For the kingdom and its people.
I'm counting on you.
Şimdi diğer karakterlerle de oynayabiliriz.
Sir Sonic, what will you do?
Aa, hadi bakayım.
Once the barrier's up, I'll look for a chance to jump in.
10 saniye içinde Sir Sonic oldu.
Surely you jest.
Nah, it's just how I roll.
Fare thee well. We too shall fulfill our appointed task.
54'e 6.9'muş.
E dedik işte 7'lik oyun, 6-5'lik oyun. Kötü bir oyun değil o kadar.
7'lik oyun bu.
Şimdi şu kırmızı olan yerlere oynayacağız. Ve burada karakter değiştirme şeyimiz var.
Değiştir bakayım.
Kimle oynayayım?
Bunların gameplay stili farklı değil mi?
Lancelot, Gawain, Percival.
Percival o.
Farklı. Ya işte bak böyle şeyler de var. Ama bunları sadece bu bölümlerde oynayabiliyor.
Here I go.
Her bölümde oynayamıyor. <laughs> O nasıl ölmüş lan?
Ne oldu?
Tek yedi.
İlk defa öldü.
<laughs>
Burası biraz zordu. Şimdi ben bunun gameplay'ini de hatırlamıyorum ki. Ölebiliriz yani.
Bu oyunda can var mı?
Dare block my way?
Yo, can yok.
Az önce nasıl öldü?
Az önce çünkü ringim yoktu. Öyle oldu. Ama o can dediği şeydir onun ya.
Şey ya 3-4 tane oluyor ya mesela sol alt köşede.
Ha, can var ya işte.
Canlar yüzük değil mi işte?
Yok.
Yo. Hayır.
O senin koruman sadece yüzük.
Lan ha.
Yüksük.
Şey, Resident Evil 5'in son bölümü burası.
Harbiden benziyor değil mi?
Ha, şuradan Wesker gelecek şimdi.
<laughs>
Vaske.
Kayayı yumruklayalım abi.
Burada direkt düşmanlara geçiyorum. Hiçbir şey olmuyor.
Geç geç.
Hiçbir şey olmuyor. Denedim.
Such infernal noise.
Ulan R5 de bitmiyordu ya. Kaç saat oğlum o oyun?
Şimdi sen bir yıldız mı alacaksın yani?
O kadar da bitmiyor değil ya. 10-15 saat sürüyor.
Yıldız alak bir şey olmuyor ki. Şurada düşmeyeyim mi?
Half done, half to go. So this leads to
Vaa bak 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 kaya sürüyoruz. Bak böyle mekanikler de var abicim.
Wow, wow.
Aa çarptı.
Hayatında mekanik mi gördün? Ölüyor. Sonic All Stars map'i.
Yok lan. Orası burası değil.
Ama benziyor.
Ben korkarım burada.
required before it is too late.
E, kork bir zahmet. Bu ne lan, o nasıl bir yer? Ha üçlü.
Düşmüyoruz mu burada?
Yo.
Düşmanlara vuruyor.
Peki kart oyununda çekecek miyiz ya? Yayını olacak mı?
Onu bir bölüm belki çekeriz yani. Böyle göstermedik.
Yaparız ya.
Böyle oynarız mantığını.
İçerik çok.
Abi oyun bol abi, oyun bol abi.
Onunla yaparız. Onunla yaparız.
Onu da oynayacağım ben.
İyi böyle zıp gitme iyiymiş ya. Zıplıyorsun gidiyorsun.
Her şeyin farklı bir havada öyle bir skill'i var. Orada ringim yok hiç.
Yeah. He-Man mi bu şimdi?
Yeah.
He-Man. God of War oldu şu an.
God of War. Fıtı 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 gidiyorum.
Ölme.
Bu arada bu duvarda yürüyebiliyor.
For PlayStation 2 Systems.
Fıt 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 fıt.
O sarı dalgaları niye almıyorsun?
Onlar ring işte. Hepsini almaya gerek yok.
Bir tane olsun yeter.
Ha. Bu oyunda zaten her türlü her stage'de damage yiyeceksin ya. Kaçışı yok. Bu arada burada bitiyordu herhalde bu, evet.
Bir yıldız.
Alkış. Şimdi bunların hepsinin bir cutscene'i oluyordu.
Ha. Cutscene'ler aynı mı yoksa sadece karakter mi değişiyor?
Karakter nasıl karakter mi değiş?
Yani cutscene aynı mı hepsinde?
Our fate is now in your
Farklı mı?
Mesela karakteri değiştirdin ya.
Hepsinde farklı.
Sonic mi olacak şimdi?
Karakteri değiştirsen bile bu oluyor. Ama yerine göre değişiyor.
Sadece şey değişiyor değil mi? Karakter değişiyor.
Ha, buraya oynamaya gerek yok. Şuraya oynayalım.
Ya bir tane oynayıp geçebiliyorsun yani.
Şimdi bariyer açıyor.
Cutscene'i gör yeter.
Bu sefer Gawain'le oynayalım.
Bro. Matik ne oldu? Sustu.
Aa, bu işte tam Kratos oldu.
Pıt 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 pıt. Natik öldü ya.
İki Blade.
Orada hiç alamadım ha.
Bu boss mu lan?
Yo.
Ne bileyim döndü döndü.
Bu da böyle uçabiliyordu sanki. Evet bak. <laughs> Uy, böyle.
Ne alaka ki buna uçmak?
Ay zaten Knuckles'ın ana özelliği süzülmek.
Evet süzülmek de yani.
Bu Knuckles ne hayvanı?
Aşağı doğru süzülmek.
Karınca yiyor.
Vay anasını.
Peki yiyor mu?
Amy mi?
O da kirpi.
Amy ne? Ha.
Belli olmuyor mu oğlum zaten? Adam olsunlardı. Orada burada ölmezsem güzel olabilir.
Eggman peki?
O hayvan oğlu hayvanın biri.
Hemen the egg.
O da yumurta mı yoksa?
<gasps> Ölüşe bak.
Yumurta adam.
Oğlum uçup geçsene ya.
Ama orada en baştan başlattı. Yok en baştan değil.
Hı hı. Uçup geç. He?
Uçup geçsem de bunlar vurur.
Bu canlı ağaçlar bana bir şey hatırlattı.
Yo. Hugo.
Bu ne ya?
Aa,
Oynayamıyorsak çıkalım kardeşim.
Şey vardı bak.
ulan senin Silent Hill'de nasıldı?
Lan ben orada oynuyordum ki. Ölüp durmuyordum.
Olsun.
O başka kardeşim, o bir istisna.
O başka.
Ne başkası?
Bunda dümdüz ilerliyorsun.
Onda puzzle var.
Bulmaca yok, bir şey yok.
Ya bu da bulmaca oğlum.
Yine aynı yere mi geldik?
Bu sefer farklı bir yerine geldik. Şunu alabilirsem güzel olabilir. Ya bu karakterlerle zaten ben de çok oynamadım. Sonic daha güçlü bunlardan.
%100 demek için oynamak gerekmiyor mu yani?
Oynamak gerekiyor hepsini. 10 kere falan. 10 kere oynasan yetiyor hepsi. Bunların bir de özel kılıçları var. Hepsinin.
Bu arada buradan Sonic Universe Türkiye grubu Facebook grubuna selamlar. <laughs>
Niye selam peki onu da söyle.
Öyle bir selam işte göndereyim dedim. Dostlarımıza, eski dostlarımıza selam gönderelim.
Shadow the Hedgehog Türkiye'ye selam.
Oraya da selam.
Babama da selam olsun.
Ah.
Git teyzene de söyle.
%100'ü oradakilerin %100'ü çocuk değil mi?
Yo.
%90'ı 80'i çocuk.
Şimdi ayıp oldu ama.
Biz de çocuğuz. Biz neyiz?
Ben adamım.
Çocuk ve çocuk kalanlara.
Şurada ölmeyelim hadi. Ne çarptı lan?
Ya pikselle öldü orada.
<laughs> Oğlum. Hayır hayır. Rastgele havadan düşen şeyler var ya onlardan biri çarptı.
Oğlum bu arada şey ne diyecektim ben? Biraz geç olacak ama oğlum siz niye mal mal capture kart dileniyorsunuz izleyicilerden?
Öylesine diyoruz ya, dilenme falan yok.
Onu yanlış anlayanlar olacak bak.
Ne olsun ya.
İzleyen olsun da yanlış anlayan olsun,
<laughs> Yanlış anlayan
Hayır,
sıkıntı yok.
olsun.
şey gibi ama <laughs> Tayfun gibi amına koyayım. 1 lirası olan var ya abi. Ya şey vardı ya.
Ya onu da ciddiye almazlar herhalde ya. Sen ne?
Efe Aydal'da ya Efe Aydal'ın beyaz hafta çocuk vardı ya bir tane.
İşte dediğim gibi ciddiye alan olsun da yani olsun diye.
Şey diyor. Gönlünüzden ne koparsa. Gönlünüzden ne koparsa.
Anladım abi.
Vallahi bak tepsi yamulturum ha.
Gönlünden izlenme kopmuş. Daha ne kopacak? Katlanıyor. Aha. Yeni karakter mi dedi?
Oğlum o tepsi yamultan çocuk şarkı mı yapmıştı lan?
He.
He.
Neydi onun ismi? Ha bak buraya Shadow'la oynamamız gerekiyormuş.
This must be the sheer stone.
Taha. Taha bilmem ne.
Yeni single'ım.
Zehiri sapladı. Artı 9.
Uyu.
This stone is sealed the Dark Hollow.
64 ortalamalı zehir.
64 oluyor mu oğlum ortalama?
Dark Hollow.
Olur. Her türlü olur.
What is Marlena up to now?
Sıkıntı yok.
Bir de beceri vardı.
Ha beceri o bir skill vuruşu için değil mi?
Galiba.
Orada burada bitirelim videoyu.
Peki.
Bitirelim hadi.
Az kaldı zaten.
Hadi.
Hadi bak.